Bir, sa- bir saniye okuyacağım, bir saniye. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, büyüklerimi saymak, küçüklerimi korumak.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oğlum yirmi iki yaşındayım lan, benim her sabahım andığımız okumakta geçti.
Sarmal bomba yolda.
Gerçekten by the way.
Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Gelsinler. Burada smoke var by the way. Buraya bir yardım by the way.
Sarmal bomba çıktı.
Duman indi.
Oku kır by the way. Aa! Long'da sekiz yüz yetmiş kişi var.
Dolduruyorum. Enseledim yolda. B'de üç.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay, acı acı acı.
Çanta yolda.
By the way, by the, by the way acı verin.
Senin için.
By the way, by the way, Hukada by the way. By the way, çabuk acı. By the way, by the way.
İyi uykular canım.
Garibin yüzü gülür mü ya?
Savaşın ve zaferin sonu gelmeyecek.
Garibin yüzü gülür mü ya? Odin çekiyorum ben.
Burası.
Abi sikerler bizi abi. Abi hayatımızı korusunlar bunlar.
Burası.
Tarek gitti.
Buraya gelin de, buraya gelin de. Sizin var ya.
Sarmal bomba yolda. Bence Sarmal bomba yolda.
Götlerinizi sıkarım. Dur canım dur, geleceğim.
Alarm botu kuruluyor.
Neredesin?
Duman atıyorum.
Ne yapıyorsun orada? Dur geliyorum. Öleceğim bak senin yüzünden. By the way, e, gider misiniz by the way? By the way A gidiyor. A elden gidiyor by the way. Koşar mısınız?
Kal orada.
Helal by the way. Bir, aa burada buraya Do, Drone geldi. Drone geldi buraya, drone. Buraya buraya geldiler, buraya geldiler.
Ah gitti Tarek. Sar sarmal bomba çıktı.
Buraya geldiler.
Buldum.
By the way bomba.
Spike B'de düştü.
By the way help.
Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
By the way long'da.
Çanta yolda. Çanta yolda. Spike B'de.
Tertemiz.
By the way öldü.
Tıkır tıkır. Onları her altın dibi aynı galiba.
Çok mu iyiyiz yoksa? Efendim. Geflow. Matt. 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 Matt gel oğlum buraya.
Gözcü yerleştiriliyor. Botu geri çekiyorum.
Işıklar yanıyor kırmızı mavi. Sen bir şey görmeden abi.
Tarek gitti. Bunlardan bir cacık olmaz.
Duman atıyorum.
By the way.
Alarm botu çıktı.
By the way alarm botu attım.
Botumu kırdılar.
Botumu kırdılar by the way. Long'talar.
Dibine.
Ah biri bana Allah belanı vermesin.
Dolduruyorum.
By the way drone ve şey geldi. Aa ışık ışığı atlandım, işaretlendim, işaretlendim.
Ah, bir taret.
Haven de var.
Dolduruyorum.
Sobe.
Ok geldi, oku kır, oku kır, Allah belanı vermesin.
Ah! Sarmal, sarmal bomba çıktı.
By the way yardım lazım. By the way bir dakika.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hallettim by the way, hallettim by the way.
Bu sonucu kim bilebilirdi ki?
Sakin.
Aa, doğru. Ben biliyorum.
Hayır. Aa ejder ananı sikeyim, alamadım, alamadım, alamadım.
Bize benziyorlar. Ama biz olabilirler mi?
Enişte gel gel gel. Ee, pun, puntam, puntam var, puntam, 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 pantom, puntom var, puntom asil,
Kafamda deli sorular.
Var mı bana alan?
puntom asil. Abi o ne? Bana ejder yerine arkadaşlar normal vandal gel. Ya sikerim yürüyün ya. Ben de dolandırıldım by the way. Ben de anlamadım. Bir sik. Ben vandala kaldım.
Taret siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
Hayat bana phantom vermişti.
Alarm botu çıktı.
By the way.
Duman indi.
By the way dön by the way. Çabuk dön. Çabuk dön.
Çekilin yolumdan.
Söyleyin ona gelmesin. Söyleyin bir daha anmasın bizi adımı. Geliyorum hemen T P atıyorum bir dakika. Bana destek lazım. Geldim.
Geri sayım başladı.
Öldü.
Sarmal bomba çıktı.
By the way B'deler.
Spike yerleştirildi.
Koşun by the way.
Bir düşman kaldı.
Bekleyin geliyorum. Bekleyin hemen geliyorum. Hemen bir saniye. Açtım tareti. Sitede yok, sitede yok, sitede yok. Benim taret nereye düşmüş?
İşaretimle.
Teşekkür ederim by the way.
Danke.
İmha et.
O benim tareti kim düşürdü?
Yok yok, bu
Silah var.
Kim düşürdü? Kim düşürdü bu tareti?
icatlar size gelmez.
Ver ejderi, ver ejderi, ver ejderi. Ver ejderi.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Bir hareket yapabilsem var ya, yapacağım hareket size de.
Bunu alacak var mı?
Biri kaptı havada. By the way aldılar.
Var mı bana alan? Sağ ol.
By the way aldılar by the way.
Köşelere dikkat. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Duman atıyorum.
By the way. Dön. Çabuk dön, çabuk dön. Şekli adamlar şekli kaydı. Çabuk dön. Busla adamı. Helal. Gelmeme gerek var mı?
Yes be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bırak dönsünler, bırak. Bırak, bırak dönsünler.
A'da düşman var. A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
Bomba düştü. Yeter, daha da zorlamıyorum. Kaçıyorum ben. Tamam, ikimiz gidiyorsak giderik.
Benim kopya iptal.
Bir düşman kaldı.
Yavaş.
Helal by the way. O da orada by the way. Solda hemen.
Aa, kaçsanız alırdınız belki.
Helal.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Helal by the way. Asil Phantom bende.
Herkesin işi
Asil Phantom bende. Bir saniye. Hemen bir asil Phantom. Ver onu bana. Ee, ejderha yok. Ejderha yok. Hemen hemen hemen. Herkes yerine. Herkes yerine. He. Tamam tamam by the way. Tamam. Hemen hemen herkes yerine by the way.
Gözcü yerleştiriliyor.
<laughs> Ne var lan? İn lan aşağı.
Alarm botu kuruluyor.
Duman atıyorum.
Dikkat dik.
Amına koyayım nasıl o ya? Oy, havada vurdu. Kapat hileyi kapat.
Cehennem geliyor.
Ha yerde şimdi. Abi altmış üç.
Spike A'da düştü.
Helal, geliyorum.
Burası. Spike A'da görüldü.
A'da düşman var.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Çaldı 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 çaldı. Ç- çaldı. Bıçak mı? Gel lan buraya. Buraya gel. Bıçak bıçak bıçak.
Ah, sen mi beni geçeceksin?
Bu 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 orospu yaptı.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
<laughs> Dog
İletişim kurarsak kazanırız.
Aaaa,
Savunucular kazandı.
Bize bir Çanta yolda.
Daha karşı.
öldüm amına koyayım. Bir oraya gitmiyor. Garibim gibi giderim ya. <laughs> Çok zevkliydi maç ya. By the way, by the way. By the way, tebrik ediyorum by the way. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atıp yorumlara da bir şeyler yazarsanız hepinizi seviyorum. Bu kanal büyüsün, daha fazla bu tarzda videolar gelecek. Birazdan da birazdan diyeceğim, bakmayın. Bundan sonraki videomda League of Legends'dan <laughs> Tilt, kanser ve Shoot the Blackboard videosu olacak. Kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.